İnsan haklarına özen gösterilmesi ve aslında insan haklarının korunması şirketler için niçin önemli diye baktığımızda aslında birkaç konunun öne çıktığını görebiliyoruz. Bir kere yani şirketlerin hem ulusal ölçekte hem küresel ölçekte ortaya çıkan yasal durumlara uyumluluğunun sağlanması ve onların tedarik zincirinde tespit ettikleri risklerin yönetimi bakımından önemli olduğunu düşünüyoruz. İkincisi gerçekten şirketlerin insan haklarına özen göstermesi küresel standartlara katkı sağladığını görüyoruz. Aynı zamanda tabii bu süreçte itibar kazanıyorlar ve markalarına olan güveni artırıyorlar ve birçok şirketin de aslında hisse değerlerinde yükseldiğini görüyoruz. Yani şirket bağımsız olarak denetlenen ve kanıtlanan ve insan haklarına özen gösterildiğini ortaya koyduğu takdirde gerçekten itibarı artıyor, marka değeri artıyor ve aynı zamanda hisse değerleri de yükseliyor. Bir başka boyutu ise şirketin tedarik zincirinde hem kendi tedarikçileriyle hem de tedarik sağladığı diğer kurumlarla uzun vadeli bir işbirliği, işin sürekliliğini sağladığını görebiliyoruz. Kendi kurumunda yani insan haklarına özen gösterdiği takdirde onların çalışanlarının şirkete olan bağlılığı, şirkete olan motivasyonu ve yaptıkları işe karşı olan motivasyonlarının ne kadar önemli olduğunu bize bunu kanıtlıyor. Aynı zamanda bu şirkete yatırım yapmak isteyenlerin, kredi vermek isteyenlerin şirkete güven verdiklerini, onlara yatırım yaptıklarını ve yatırımcıların fon koyarak şirketi büyüttüklerini görebiliyoruz. Aynı zamanda tabii bir parça da tedarik zincirinin güven konuda bu insan haklarına özen göstermek. Yani tüketicilerin o şirketin ürün, mal ve hizmetlerinden yararlandıkları takdirde bir güvence verdiğini, tedarik zincirinin güvenli hale geldiğini göstermeye çalışıyor. Ve tabii bunların en büyük etkisi de yani toplumsal gelişmeye bir katkı veriyor. Çünkü bir taraftan iş sağlığı ve güvenliğiyle, öte yandan toplumsal cinsiyet boyutu, ücret imkanı, örgütlenme özgürlüğü, çocuk işçiliğinin çalıştırılmaması gibi birçok boyutu veya zorla çalıştırma olmayan boyutuyla beraber aslında toplumsal gelişime katkı verdiğini söylemek mümkün.